Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir soru soracağım. X artı y eşittir üç, x eşittir üç ve y eşittir üç doğruları arasında kalan üçgensel bölgenin, f x eşittir bir artı i, z artı iki i artı üç kompleks dönüşümü altındaki görüntüsü nasıl olur? Ağız alışkanlığından f x dedim ama, burası f z. Çünkü değişkenimiz x değil z. Muhtemelen, pek çoğumuz, üniversite lisans düzeyindeki bu sorunun cevabını bilmiyoruz. Arkadaşlar, bu hızlı giriş sizi korkutmasın. Videoyu izledikten sonra, kompleks analiz dersi görmüş veya görmemiş herkesin, cevabı kolayca bulabileceğini, hayretle göreceksiniz. Aslında bu video, eğlenirken öğrenme videosu olacak. Öyle ki, sadece birkaç basit kuralı bilerek bile, kompleks uzayda, sörfler, animasyonlar, yapabileceğiz. Böylece, kompleks sayılar üzerine kompleksleri olanlar varsa, bundan kurtulacaklarını umuyorum. İlerleyen zamanlarda, kompleks analizle ilgili bir seri video yapmayı düşünüyoruz. Kompleks niceliklerle çalışmak, reel uzayda çözemediğimiz pek çok sorunu, kolayca çözebilmemizi sağlar. Astronomiden, kuantum mekaniğine kadar, tüm güncel teknolojik gelişmeleri, kompleks hesaplar yapabilmeye borçluyuz. Video ile, hem kompleks niceliklerle çalışma korkusundan kurtulacağız, hem eğleneceğiz, hem de yeni şeyler keşfetme adına, ufkumuzu açacağız. Sözü uzatmadan, eğlence başlasın. dört işlem nedir? Aritmetiğin temeli, videomuzu hatırlayın. Orada doğadaki cisimlerin makro mertebede temel hareketlerinden bahsetmiş, toplamanın öteleme, eksinin yüz seksen derece dönme, çarpmanın büyüme ve bölmenin küçülme olduğunu anlatmıştık. Bir çocuğun büyüme küçülmesini çarpma, gideceği yöne dönmesini eksi, o yönde ötelenmesi, yani ilerlemesini ise toplama işlemi ile temsil etmiştik. Konunun detaylarını videoyu izleyerek inceleyebilirsiniz. Reel uzayda, dört işlem ile yaptığımız bu basit animasyonların daha ayrıntılı olanlarını, daha doğrusu nesnelerin veya fonksiyonların davranış ve hareketlerini, kompleks dönüşümler kullanarak, kolayca yapabiliriz. Öğreneceğimiz, bazı basit temel kurallarla, sınavlarda öğrencileri terleten, zor kompleks dönüşümlerin cevaplarını bile, kolayca bulacağız. Kompleks düzlemde adeta sörf yapıp, oyunlar oynayacağız. Videoyu izledikten sonra, çözümü çok uzun süren soruların cevaplarını, sadece bir iki dakika içinde bulacak, hatta göreceğiz. Dikkat edin, göreceğiz diyorum. Özet olarak, hem kompleks dönüşümü öğrenecek, hem de animasyonlar yapıp eğleneceğiz. Şimdi, bize lazım olacak, bazı temel bilgileri hatırlayalım. Bildiğiniz gibi, kompleks sayı, bir kısmı reel, bir kısmı sanal olan iki boyutlu bir sayıdır. İki boyutlu sayının, tek boyutlu sayıdan farkını, şöyle açıklayabiliriz. Tek boyutlu sayının koordinatları, x ve y olarak, sadece bir noktayı gösterir.
Kompleks sayının koordinatları ise, sadece koordinat değildir. Bir vektör gibi kompleks niceliğin bileşenlerini de verirler. Kompleks sayının skaler normu, orijine olan mesafeyi belirtir. Noktalar ile tek boyutlu bir geometrik bir nesne oluşurken örneğin bu eğri üzerindeki bir nokta gibi. Kompleks sayılar ile bir düzlem oluşur. Tek boyutlu bir eğride, bir noktada sürekliliğin olması için, iki komşu noktanın varlığı yeterken, kompleks düzlemde süreklilik için tıpkı çok değişkenli fonksiyonlarda olduğu gibi her yönden komşuluk ilişkisi gereklidir. Tek boyutlu sayıyı, ince bir iplik üzerinde nokta, iki boyutlu sayıyı ise, o ipliklerden örülmüş bir kumaş parçası üzerindeki nokta gibi düşünebilirsiniz. Kompleks bir sayıyı, üç farklı tipte yazabiliriz. Birincisi, gördüğünüz klasik, x artı y i veya a artı b i şeklindedir. Burada, x kısmı reel, yani x ekseni üzerindeki bileşeni, y i de, sanal bileşen, yani i sanal ekseni üzerindeki bileşeni temsil eder. İkinci yazılım biçimi ise, kutupsal biçimdir. Bu gösterimde, r, sayının normu olup, orijine olan uzaklığı belirtir. Karekök içinde x kare artı y kareye eşittir. Yanındaki cis theta da, kosinüs theta artı i sinüs teta'nın kısaltılmış halidir. Üçüncü yazılım ise üstel olarak, Euler formundadır. Burada adı geçen i'nin, karekök eksi bir, yani karesinin eksi bir olduğunu, hepinizin bildiğini kabul ediyoruz. Video uzamasın diye, nereden geldiğine, klasik, x kare artı bir eşittir sıfır denkleminin çözümü ve sanal kök konusuna değinmiyoruz. İki kompleks sayının toplamı, gördüğünüz şekilde, reel kısımlar ayrı, sanal kısımlar ayrı, toplanarak yapılır. İki kompleks sayının çarpımı ise, toplamadan daha ilginçtir ve çok işe yarar. Klasik yazılımda çarpım, yine böyle yapılır. Gördüğünüz gibi, i kare yerine eksi bir koyarak ve sonucu düzenleyerek, bu çarpımı kolayca yaparız. Çarpım işleminde, sayının kutupsal yazılımını kullanmak, bazen çok daha kullanışlıdır. Bir kompleks sayının kutupsal yazılımını, normu ve argümentini kullanarak yazarız. Kompleks sayının normu, orijine olan uzaklığıdır. Yani böyle bir, bir artı i sayısının orijine uzaklığı, reel ve sanal kısmın katsayısının, kareleri toplamının karekökü olarak, kök ikidir. Argümenti ise, sayının reel x ekseni ile yaptığı açıdır. Burada açımız kırk beş derece, yani pi bölü dörttür. Sayımızın bileşenlerini, gördüğünüz gibi, kök iki cos theta artı kök iki sin theta olarak yazıp, kök ikiyi parantez dışına aldığımızda, bu kısma, az önce bahsettiğimiz gibi kısaca cis theta diyebiliriz. Cis theta, işlemleri kolaylaştırmak için, kosinüs ve sinüs kısaltmaları ile yazılmış, bir sembolik yazımdır. Kompleks sayının kutupsal yazılımını öğrendiğimize göre, başka bir sayı ile çarpımını yapabiliriz.
Bu çarpım kuralını hiç unutmayın arkadaşlar. Çünkü, kompleks analizde her yerde karşınıza çıkacak. Kutupsal gösterimle yazılmış, iki kompleks sayı çarpılırken, normları çarpılır ve açıları toplanır. Bu pratik çarpım yöntemi, ileride çok işimize yarayacaktır. Örnek olarak, kök iki cis altmış ile, kök iki cis doksanın çarpımını yapalım. Burada, kök iki çarpı kök iki, ikiye eşittir. Açıların toplamı da, altmış artı doksan, eşittir yüz elli olduğundan, sonuç, iki cis yüz ellidir. iki cis yüz elli, kompleks düzlem üzerinde burasıdır. Aynı şekilde, üç cis kırk beş ile, iki cis kırk beşin çarpımı, altı cis doksandır. Peki, bu çarpımların fiziksel anlamı nedir? Burada, normların herhangi birinin birden büyük olması, çarpımda çıkan sonucun normunu artırdığı, yani çarpım sonucundaki sayının büyüdüğü anlamına gelir. Açıların toplanması ise, eklenen açı kadar dönmeyi belirtir. Yani, normu bir olan kompleks sayıyı, hangi sayı ile çarparsak çarpalım, sonuçta, çıkan sayının normunda, büyüme olmaz. Sadece, çarpılan açı kadar dönme olur. Örneğin, iki cis pi bölü dört ile, cis pi bölü dördü çarptığımızda, iki cis pi bölü iki elde edilir. Çünkü tek başına cis teta'nın normu, gördüğünüz gibi kosinüs kare, artı sinüs kareden birdir. Euler formu da, cis teta'ya eşit olduğundan, çarpıldığı sayıları büyütmez, ama teta açısı kadar döndürür. Buraya kadar öğrendiklerimizin yeterli olacağını düşünerek, bazı çarpım işlemleri yapalım. Kompleks sayımızın sadece reel kısmı olsun. Örneğin, reel kısım iki, sanal kısmı sıfır olan sayımızı, bir artı i kompleks sayısı ile çarpalım. bir artı i, kompleks sayısını, kutupsal olarak yazalım. Normu, a kare artı, b kareden kök ikidir. Argümenti, yani x ekseni ile yaptığı açı ise, gördüğünüz gibi kırk beş derece olarak, pi bölü dörttür. bir artı i kompleks sayımızın kutupsal gösterimi, kök iki cis pi bölü dörttür. iki sayısının, sanal kısmı sıfır olduğundan, normu kök içinde, ikinin karesinin karekökü olarak ikidir. iki reel sayısının x ekseni ile yaptığı açı ise sıfır derecedir. iki reel sayısının kutupsal gösterimi iki cis sıfırı, kök iki cis pi bölü iki ile çarparsak, normların çarpımından, iki kök iki, açıların toplamından, pi bölü dört buluruz. Anlıyoruz ki, iki gibi bir kompleks sayı döndürmez. Sadece çarpıldığı sayının normunu büyütür. iki yerine, bir bölü iki olsaydı, küçülteceğini sanırım tahmin ediyorsunuz. Buradan, birinci sonucumuzu elde edelim. Demek ki, sanal kısmı sıfır olup, sadece reel kısmı bulunan bir kompleks sayı, çarpımda sadece büyüme veya küçülme etkisi yapar. Şimdi de, reel kısmı sıfır, sanal kısmı i olan, bir kompleks sayı ile, başka kompleks sayıyı. Kolaylık olsun diye, yine, bir artı i'yi çarpalım. Her iki sayıyı kutupsal biçimde yazalım. İ sayısının reel kısmı sıfır olduğundan ve i'nin başındaki katsayı bir olduğundan, normu da birdir. X ekseni ile yaptığı açı ise, gördüğünüz gibi doksan derece, yani pi bölü ikidir.
Kutupsal yazılımı ise, bir cis pi bölü iki'dir. bir artı i'yi, daha önce kök iki cis pi bölü dört olarak yazmıştık. Çarpımı yaptığımızda, normların çarpımı, yine kök iki, açıların toplamı ise, üç pi bölü dörttür. Sonucu kompleks düzlemde gösterirsek, bir artı i sayısının, önceki konumundan, artı yönde doksan derece döndüğünü görürüz. Bu da demektir ki, i sayısı, çarpıldığı sayının normunu değiştirmez, yani büyütmez, ama doksan derece döndürür. İkinci sonucumuz, i sayısının, çarpıldığı sayıyı doksan derece döndürmesidir. Sadece reel ve sadece sanal kısmı olan sayılarla çarpımı gördük. Son olarak, hem reel, hem sanal kısmı olan sayı ile çarpımı görelim. Çarpımını yapacağımız, bir artı kök üç i ile, bir artı i sayılarının her ikisini de, kutupsal şekle çevirelim. bir artı kök üç i'nin normu, karekök içinde, birin karesi, artı kök üçün karesi olarak, ikiye eşittir. X ekseni ile yaptığı açı ise, altmış derece, yani pi bölü üçtür. Kutupsal yazılımı, iki cis pi bölü üçtür. bir artı i'nin kök iki artı pi bölü dört olduğunu biliyoruz. Bu ikisini çarptığımızda, sonucu, iki kök iki, cis yedi pi bölü on iki, olarak buluruz. Başlangıçta, bir artı i olan sayımız, iki kat büyümüş ve artı yönde altmış derece dönmüş olur. Son olarak, kompleks fonksiyon nedir tanımlayalım. Burada gördüğünüz f, z eşittir z kare artı bir, f, z eşittir x artı üç, f, z eşittir iki z artı üç i artı bir gibi, bağımsız değişkeni kompleks sayı olan fonksiyonlara, kompleks fonksiyon diyoruz. Kompleks fonksiyonlarda, nihayetinde bir kompleks niceliği temsil ederler. Örneğin, f, z eşittir iki z artı üç i artı bir fonksiyonunda, z yerine x artı y i koyarsak, iki x artı y artı üç i artı bir eşittir iki x artı bir artı iki y artı üç i şeklinde yazabiliriz. Burada, iki x artı bir olan reel kısma u, sanal kısmın iki y artı üç katsayısına da v dersek, fonksiyonumuzu u ve v cinsinden yazabiliriz. Buraya kadar yeterince matematik yaptık. Artık, işin eğlenceli kısmına gelelim. F, z eşittir iz artı iki, kompleks fonksiyonu dönüşümü altında, y eşittir x doğrusunun davranışına bakalım. Fonksiyonda, z yerine x artı y'yi koyup, reel ve sanal kısımları düzenlersek, sonucu, iki eksi y artı ix buluruz. Burada u, reel kısım, eşittir iki eksi y ve sanal kısmın katsayısı v, eşittir x olur. Bu değerleri, dönüştüreceğimiz, y eşittir x, doğru denkleminde yerine koyarsak, iki eksi u eşittir v buluruz. Bu eşitliği, u, v düzleminde gösterirsek, u'ya sıfır verdiğimizde, v eşittir iki, v'ye sıfır verdiğimizde, u eşittir iki olur. Bu iki noktadan geçen doğru, bizim reel uzaydaki, y eşittir x doğrumuzun, f, z eşittir iz artı iki kompleks fonksiyonu altında dönüşmüş şeklidir.
İşte şimdi gelelim videonun konusu, en önemli kısma. Biz, bütün bu işlemleri yapmadan da y eşittir x doğrusunun dönüşümünü bulabilirdik. Az önce, i ile çarpmanın doksan derece döndürmek olduğunu, iki ile toplamanın da iki birim ötelemek olduğunu anlatmıştık. Şimdi, hiç işlem yapmadan, grafiğimizi önce doksan derece döndürelim. Sonra, dönmüş grafiğimizi, artı yönde iki birim öteleyelim. Sonuç şaşırtıcı. Hiçbir işlem yapmadan, sadece, işlem operatörlerinin hangi hareketi temsil ettiğini bilerek, aynı dönüşmüş sonucu elde ettik. İşte bu, süper bir haber. Bu yöntemle, çok daha karmaşık işlem gerektiren dönüşümleri, bir çırpıda yapabiliriz. Eminim ki, başta sorduğum soru, şimdi size o kadar da zor görünmüyordur. Önce, sihirli yöntemimizle, sorumuzun cevabını bulalım. Sonra, işlemsel olarak çözerek, bulduğumuz görsel sonuca ulaşalım. Uzun işlemlerle ancak ulaşabileceğimiz bir sonucu, adeta sihirbaz gibi kolayca bulmak eğlenceli olmalı. Kompleks düzlemde rahatça hareket edebildiğimize göre, artık bize çok basit gelen bu soruyu çözdükten sonra, kazandığımız özgüvenle, bizi daha da eğlendirecek küçük animasyonlar yapabileceğiz. Öncelikle, x eşittir üç, y eşittir üç ve x artı y eşittir üç, doğru denklemlerimizin gösterdiği doğruları, reel uzayda çizelim. Bu gördüğünüz üçgen bölge, soruda dönüştürülmesi istenen bölgedir. Dönüşüm sonucunu görmek için, yan tarafa, U, V düzlemini koyalım. Buradaki reel üçgen bölgeyi, z karmaşık sayısı ile temsil edebiliriz. İki boyutlu reel bir bölgeyi, bir kompleks sayı ile temsil etmek, kompleks düzlemin dayanılmaz güzelliğidir. Kompleks düzlemin her noktası ile, iki boyutlu reel nicelikleri temsil edebiliriz. Sadece kompleks bir nokta ile Mona Lisa tablosunu temsil etmek harika bir şey olmalı. Bunu reel uzayda asla yapamayız. Bu durum, reel düzlemle, kompleks düzlemin farkıdır. Ve ayrı bir video konusudur. Sorumuza dönersek, gördüğünüz gibi, z kompleks sayımız, bir artı i ile çarpılmış, sonra iki sanal sayısı ve üç reel sayısı eklenmiş. Çarpma işleminden başlarsak, artık iyi bildiğimiz, bir artı i'nin kutupsal biçimini, kök iki, pi bölü dört olarak yazarız. Bu sayının, z kompleks niceliğini, kök iki kadar büyüttüğünü ve pi bölü dört, yani kırk beş derece kadar döndürdüğünü önceden biliyoruz. Biz de kompleks sayımızın temsil ettiği üçgen bölgemizin kenarlarını, kök iki kadar büyütüp kırk beş derece döndürdüğümüzde, dönüşmüş görüntümüz, gördüğünüz gibi olur. Daha sonra, aynı bölgeyi, ikiyi kadar öteleriz. Bunu aslında U V ekseninde de yapsak daha iyi olurdu ama oradaki dönüşmüş hali, buradan daha net görelim istedim. Son olarak da, reel eksende, artı yönde, üç birim öteleriz. İşte, sonuçta hiçbir işlem yapmadan, üçgen bölgemizin, f, z eşittir, bir artı i, z artı iki i artı üç, kompleks fonksiyonu altında, dönüşmüş görünümüne ulaşmış olduk. Burada, sadece, önceden öğrendiğimiz, i'nin doksan derece dönme, herhangi bir sayı ile toplamanın öteleme ve herhangi bir kompleks sayı ile çarpmanın, norm kadar büyüme, argümenti kadar dönme olduğu özellikleri kullandık. Şimdi, görsel olarak bulduğumuz bu sonucun, doğruluğunun sağlamasını yapmak için, dönüşümü işlemsel olarak yapalım.
Fonksiyonda, z yerine x artı i'y koyup düzenleyelim. Burada gördüğünüz kısım u, burası da v olur. Bulduğumuz u ve v'yi, alt alta, toplayıp çıkarırsak, x ve y'yi, u ve v cinsinden buluruz. Bu x ve y değerlerini, denklemlerde sırayla yerine koyalım. X eşittir üç doğrumuzun, dönüşmüş hali, u eşittir on bir eksi v olur. Y eşittir üç için, dönüşmüş hali ise, v eşittir u artı beş olur. Son olarak, x artı y eşittir üç, doğrusundan da, v eşittir beş sonucunu buluruz. Bu dönüşmüş doğruları, u ve v düzleminde çizersek, bunlar arasında kalan bölge, bu fonksiyon altında dönüşmüş bölgemiz olur. İşte, bu kadar işlemden sonra ulaştığımız sonuç, hiç işlem yapmadan bulduğumuzla aynıdır. Böyle bir sonuca, sadece sihirli bir bakışla ulaşmak, eğlenceli olmalı. Madem süper matematikmen olduk ve böyle sihir gücümüz var, biraz daha eğlenceli şeyler yapabiliriz demektir. Örneğin, bu kardiyoid fonksiyonumuza, f, z eşittir üç bölü iki z dönüşümü ve ardından onu eski haline döndürecek, f, z eşittir iki bölü üç z dönüşümünü uygularsak, adeta bir kalp gibi çarpacaktır. Bu işlemleri, bir bilgisayara, belli bir periyotta yaptırırsak, minik bir kalp animasyonumuz olur. Ya da, böyle iki adet çember ve bir dikdörtgenden oluşan bölgelerimizi, bir basit araba gibi düşünebiliriz. Sonra, bir fonksiyon dönüşümü ile, hepsini öteleyerek, basit bir araba animasyonu yapabiliriz. İşin özünü anladığınızı sanıyoruz. Kompleks dönüşümlerle kompleks uzayda animasyonlar yapmayı öğrendiğinize göre, hayal gücünüzü kullanarak daha detaylı animasyon çalışmaları yapabilirsiniz. Sadece bakarak, çözümünü gördüğümüz bu dönüşüm problemi, aslında lisans ve hatta lisansüstü seviyede bir soru olduğundan, kendinizi şanslı sayıp kutlayabilirsiniz. Biz burada, temeli öğrenmek adına, sadece iki boyutlu kompleks düzlemde dönüşüm yaptık. Oysa, kompleks uzayımız, üç veya dört boyutlu olduğunda, iki ve üç boyutlu cisimlerin daha karmaşık hareketlerini temsil edebiliriz. Örneğin, günümüzdeki bilgisayar oyunlarında, dört boyutlu kompleks sayılar olan, kuaterniyonlar kullanılarak, gimbal lock riski olmadan üç boyutlu animasyonlar yapılabilmektedir. Bu videoların size ulaşmasında katkı sunan yukarıda isimleri görülen üye arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Sizlerin de teşekkürü esirgemeyeceğinizi umuyoruz.